Haydi biraz biraz yoralım hareket. Haydi.
Hocam çok tatlı ya. Hocam sizi de ünlü yapayım mı? Çekeyim mi?
Olabilir.
Evet, biraz da hocamızı çekelim. Allah Allah.
Bunu yaptım ona hediye olarak.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Haydi. Ağzı burnu temizlenmiş biraz. <laughs>
Çok oyun.
Hareket, biraz hareket lazım.
Aynen, hareket etmediğinden beslenmiyor belki de.
Yatıyor uyuşuk uyuşuk.
Yok, hareketli aslında.
Hoppa.
Ama şimdi bütün gün uyuyunca da nasıl biz sabah kahvaltı yapmak canımız istemiyor.
Aferin lan.
Gece uyumuyor ama.
Ama kediler bu şekilde gece uyumuyorlar, gündüz uyuyorlar.
Hani bir lavaboya falan kalkmıştım, bir bakayım dedim.
Şeyi var mı? Tuvaleti var mı?
Var. Evde var.
Hocam yeni sahipleniyor.
Ben koydum.
Sokaktaydı.
Ama çok yaptım yapmadım çözüm.
İsmini koyduk mu hocam?
Şans.
Şans. Sana şans getirsin. Bence en güzel şansı getirdi.
Ay, gözlerin çok güzel.
Evet.
Çok güzel gözleri.
Mesai'nin gözlerine benziyor.
Vallahi öyle. Çok güzel.
Ay.
Okulumuzun bir süslüsü daha. Evet, tekrar şansa dönelim. Şans. Şans.
Zıpla.
Evet. Güzel anne. Güzel anne de geldi.
Şimdi bak şimdi. Dur.
Bakalım. Ne olacak?
Hı.
Yalnız bunun küçük olduğuna bakmayın. Bu çok fena hırlıyor.
Hırlasın. Kendini sokakta olduğundan koruması gerekiyor. Yoksa çok zor.
Bugün Pakize'ye bir hırladık. Pakize kaçtı.
Pakize'ye mi fırladı?
Pakize hırladı yani. Hey! Hayır. Allah şey yaparım seni.
Şimdi bu erkek o dişi ya.
Hı hı.
Tamam, at onu. Hem de ne? Tamam, at. At
Tamam at, niye alıyorsun ya?
İçemiyorum. İçemiyorum.
Sen o patlak topu niye benim odaya attın?
Ha?
Masayı.
Ben mi?
<laughs> Yok dedem. Tut buraya. Bak.
Bak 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 bak.
Çöplükten aldı, çöplüğe getiriyor. Tekrar bahçeye atıyor.
Ben yapabilirim.
Nerede bu? Ben bitireceğim birazdan da.
Yapmadı değil mi tuvaletini?
Yaptıysa bilmiyorum da.
Şans. Gel bakalım Nurdan teyzene gel sen biraz da. Şans.
Oğlum biraz sen şu kuma falan mı gömeyim ben seni, ne yapayım? Tamam. Onu şimdi oynama.
Alışacak alışacak. Ne yemek yiyor ne tuvaletini yapıyor ama daha birinci günü bugün.
Yerim bak. Allah dur.
Birinci günü daha bugün.
Hadi ben seni artık içeri götürüyorum, bunu alayım.
Hadi bakalım, görüşmek üzere de. Şans.
Yeter sana bu kadar. Hadi uyu artık.